Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben iyiyim çok şükür. Gördüğünüz gibi banyodayım. Banyoyu temizleyeceğim. İyice kirlendi duşakabini. Klozeti, lavaboyu, yerleri falan buraların tozlarını alıyorum. İki günde bir, üç günde klozeti her gün yıkıyorum lavaboyu da. 2-3 günde bir buraların tozunu falan alıyorum ama duşakabine birazcık üşeniyorum <laughs> yıkamayı. Çünkü ben yıkasam da yarısı gün hemen yine kireç oluyor. Neyse yine bir 5-6 gün geçti aradan. Camlardan yine karşı taraf görünmüyor. Ben de taşınıyormuş gibi yine her zamanki böyle topladım her tarafı. Ve şu cam silin ürünü vardı ya, tozları aldım. Burada duşakabin için de kullanılır diyor. Onu bir de şu camlarda deneyeceğim. Bakalım bu kireçleri yok edecek mi? Çok merak ettim. Elime de aldığım bez şu şekilde. Bir arkadaş kullandığım bezleri sormuştu. Bir videomun altında hangi bezleri kullanıyorsun diye. Şöyle bir bez var elimde benim. Bir tarafı böyle tel gibi tırtıklı, diğer tarafı da normal bir bez. Duşakabinin camlarını bununla siliyorum. Tel gibi görev görüyor. Şimdi ben önce bir ıslatayım duşakabinimi. Ondan sonra başlayalım.
Ay. Yok, hiç çıkarmadı. Yani hiç çıkarmadı değil, biraz çıkardı da hatta ben birazcık bastırdım, ovaladım. Ama o kireç çözücüler gibi yok, işe yaramıyor. Göstereyim diyeceğim ama görünür mü bilmiyorum. Şöyle. Yok. Demek ki bu ürünle neymiş? Duşakabin silmeyecekmişiz. <laughs> Onu anladım. Ben şimdi kireç çözücümü alıyorum. Zaten şu iki camda denedim, daha devam etmedim. Çünkü vakit kaybı olacak benim için. Hemen kireç çözücümü getirip hızlı hızlı şöyle her tarafa sıkıp bir ovalayayım.
Ben buraları mis gibi yaptım. Duşakabinimin içini, camlarını, makinelerimi sildim. Dışlarını, üstlerini, klozetimi, lavabomu ovdum, aynamı güzelce sildim. Bezlerimi oraya astım.
Duyuyor musun sesi?
Yerleri de sildim şimdi. Kurumasını bekliyorum. Şimdi birazcık dinleneyim. Yemeğimi yapmıştım zaten. Size göstereyim mi ne yemek yaptım.
Önüne geç.
Şöyle patlıcan musakka yaptım. Yanına da şöyle pirinç pilavı yaptım. Yalnız pirinç pilavım az oldu. Bu oğlumla eşime yeter. Ben pirinç pilavı yemeyeceğim. Dünden enginar dolması kalmıştı. Çok çok az kaldı. Böyle bir iki yaprak kısmı, bir de çanağı kaldı. Ben onu yiyeceğim. Yanına da buraya cacık yaptım. Yemeklerimi hazırlamıştım. Öyle girdim banyoya. Peki benim banyoda işimin uzun sürmesinin sebebi de aslında banyoda işim kısaydı ama kameranın şarjı bitti. Şarjının dolmasını bekledim. O yüzden birazcık uzun sürdü işim.
Bu Tracy arayacağım ben.
Ama bitti yani. Banyo işi bitti. Tertemiz oldu. Sadece yerleştirmesi kaldı.
Duyuyor musun?
Kurutma makinesi çalışıyor. Kusura bakmayın. Hemen vakit kaybetmeden <laughs> kurutma makineyi çalıştırdım. Şey diyeceğim. Ben belki siz de görüyorsunuzdur. Trendyol'dan şu makine üstü örtülerinden aldım. Zaten görünüyor arkası. Bunlardan almıştım ya. Ben bundan hiç memnun kalmadım. Bir de iki tane aldım. Yıkamış bulundum. O yüzden iade etmedim. Şimdi ben bunu seriyorum. Makine sallanıyor ya. Hemen bu böyle kayıyor aşağı. Üstündeki şeyler de bir de böyle tam durmuyor. Tül gibi bir şey bu. Hiç memnun kalmadım. Şimdi bunları sersem mi sermesem mi diye düşünüyorum. Sermezsem burası çok toz olacak. Serersem yine uğraşacağım kaymasıyla ama sereyim bari. Şöyle bir de ben yazılı kısmı arkasına getiriyorum. Keşke almasaydım. Çok pişman oldum. Böyle bir şey.
Göstereyim mi? Bakın. Böyle bir şey kayıyor ama makinenin üstünde. Yani üzerine eşya koyuyorum ben zaten, biliyorsunuz. Koymama rağmen yok, tutmuyor. Vallahi bu görüntüye bayılıyorum. Mis gibi tertemiz bir banyo. <laughs> Camlar falan harika. <laughs> Şey göstereceğim size. Trendyol'dan yine şunu almıştım ben. Ya bu diş fırçalıklar şey, ağzı eğer dar olursa, mesela içine eliniz girip temizlenmiyorsa hiç kullanışlı olmuyor. Çünkü bu fırçalardan, macunlardan böyle içine şey birikiyor, su birikiyor. Sonra o su sarılaşıyor falan. Ama bu benim çok hoşuma gitti. Bardak gibi bir şey ama bu cam değil, böyle mika. Güzelce bunu yıkıyorsunuz. Mis gibi de buraya koyuyorsunuz. Harika, çok hoşuma gitti bu. Ama örtüyü hiç öneremeyeceğim sizlere. <laughs> Şimdi ben biraz dinleneceğim. Sonra zaten yemek yeriz. Yemekten sonra görüşürüz. Biz yemeğimizi yedik. Şimdi şöyle bir ben çiçeklik aldım. Çiçek standı. Bu benim aldığım, inanır mısınız? 3. çiçek standı. Bir tanesi yine ahşaptı. Ama tahtaları çok kötü kesilmişti. Birleştirilmiyordu böyle birbiriyle. Onu iade ettim. Bir de plastik aldım. Hatta arkadaşımla birlikte aldım onu. Arkadaşım hala kullanıyor. İnşallah bir şey gelmez başına. Ama benimki eksik parça çıktı. İade ettim. Şimdi bir tane daha ahşap aldım. Şimdi bunu eşim kuracak. Bakalım nasıl çıkacak. İnşallah güzel çıkar. Eşim çiçekliği tamir ederken benim bir kargom daha gelmişti bugün. Ben bu şimdi aldıklarımı hep balkon için aldım. Balkonu dekore edeceğim. Şöyle bir tane sonbahar yapraklı sarmaşık aldım. Kaç metreydi hatırlamıyorum ama 3 metre olabilir. Şöyle şundan aldım. Bir tane de şöyle sarmaşık aldım. Şimdi bunu açmayayım ben. Birbirine dolanmasın. Şu birazcık uzundu. 5 metre olabilir bu. Bu da şöyle bir sarmaşık.
Bu muydu?
Bir de bu güzelmiş. Şöyle palmiye yaprakları gibi yapraklar aldım. Mavi renk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. Bunu böyle şeye koyacağım.
Vazoya koyacağım. Yalnız bu görselde daha küçük görünüyordu. Gayet büyükmüş. Hoşuma gitti. Güzelmiş. Böyle bir şey <laughs> aldım bir de. Yanına da hediye olarak şu hayalet ışıklardan koymuşlar. Teşekkür ediyorum. Aldıklarım bu kadardı. <laughs> Şuna bayıldım. <laughs> Bakalım nasıl duracak. Kendimize şöyle bir meyve tabağı hazırladım. Çilek ve erik almıştım bugün. Çok güzel görünüyorlar. Biz onları yerken videomu da burada sonlandırayım. Çiçekliğin bitmiş halini videonun sonuna ekleyeceğim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.